Hoca ile ilgili bence Sarunas Jasikevicius'la ilgili bence hiç vakit kaybetmeden sözleşme hemen imzalanmalı. Bugün imzalanmalı. Özellikle bu böyle bir farklı yenildiği maçtan sonra imzalanmalı. Çünkü benim aklıma hep şu örnek geliyor. Obradovic şampiyon oldu. Euroleague ilk kazandığımız sezon 2016-17 sezonunda Baskonya'da 34 sayı fark yedik. Ve çok anlatıldı bu. O dönemin yöneticileri tarafından da anlatıldı. Ve Obradovic istifa etme noktasına geliyor. Oyunculara çok tepkili. Ve Aziz Yıldırım diyor ki dur diyor ya, sakin ol, niye şey yapıyorsun diyor. Hemen ertesi gün 3 yıllık sözleşme imzalıyor Obradovic'le. Ve o sene sonunda Fenerbahçe'de şampiyon oluyor. Şimdi Jasikevicius'a da bence hem böyle yönetimin arkasında olduğunu gösterecek bir jest yapılmalı. Yani sözleşme hemen uzatılmalı bence. Sezon sonu falan beklemeye gerek yok. Jasikevicius çok iyi bir hoca. 2 senedir, ilk sene de Final Four'a çıkarması büyük başarıydı. Geçen sene Final Four'da başarılıydı. Bir de kupayı aldı. 2 senede de lig şampiyonu yapıyor. Varsın olsun bu sene de kötü bir sezon geçirebilir.
Evet.
Yani bu adamla derhal derhal sözleşme uzatılmalı.
Ben de hiç şüphesiz.